Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft'ta tam gaz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapacağız? İlk önce ondan bahsedeyim. Bir tarla yapacağız. Ben 3 tane demir buldum arkadaşlar. Ona da bucket yaptım. Bucket'ı da şuradan. Şurada su var. Ona su doldurdum. Şimdi şöyle eve gidelim. Yanlışlıkla ben sargın yaptım çubuk yapacağıma. Best Boy Home ve welcome yazdım. Şöyle bir evimiz var. Şurada iki tane şey yaptım. Video dışında da ne yaptım? İlk önce ondan bahsedeyim. Koltukları yaptım. Zaten çok bir şey yapmadım video dışında. Şunu yaptım. Yani tabelaları. Bir şuraya güzel bir iniş çıkış yaptım. Şöyle hızlıca çıkıyoruz. Aşağı düşüyoruz. Arkadaşlar bu arada videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Şimdi şuradan benim çapım vardı. Evet. Çapıyı alalım. Bir de küreğim kırılmıştı. Ben video dışında havuç bulacağım. Altın havuç yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sonra game şey olmasın. Biliyorsunuz o altınlar demirciden çıktı. Nereye yapsam ki? Şuraya yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sapling'i kıracağım. Şuraya ek. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 5. Şöyle. Hemen şuradan su alayım yoksa kuruyor. Arkadaşlar videoda çok fazla konuşamazsam özür dilerim. Şöyle tarlamızı yapalım. Evet arkadaşlar geldim, az önce baskın yedim. Şimdi tarlayı yapmaya devam edelim. <clears throat> Normal tohum ekeceğim. Düz oldu mu burası? Şunu da dolduralım. Evet, sınırsız su kaynağı yaptık. Tamam. Evden gidip tohumlarımızı alalım. Şöyle koyalım şunları da.
Zaten bol bol dörtüm ve hayvan gibi cobblestone kazdım. Aslında bu bölümdeki amacım şeydi arkadaşlar. Okçu kulesi yapacaktım. Bakın hatta kazdığım cobblestone'lara. Okçu kulesi yapacaktım dediğim gibi ama vazgeçtim sonradan. Daha güzel şeyler yapayım dedim. Şöyle 20 tane seed yeter diye düşünüyorum. Şöyle gidelim. Şöyle ekleyeceğim arkadaşlar. Yetmeyecek 20 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane daha. Benim 64 artılarım var. Çok var benim seed'im. Şöyle koş. Koş koş koş. 10 tane. Aldım 10 tane seed, gidiyorum. Bir dahaki bölümde belki şey yaparım arkadaşlar. Koyun tarlası, eğer koyun bulabilirsem. İnek de yapabilirim, bilmiyorum. Ne oldu? İki tane eve gitmeyle uğraşmayacağım. Şuradan yumruklayarak çıkaracağım. Etrafa da temizlik olur en azından. Ekran çok kayıyor ya. Ha, çıktı tamam, iki tane. Şöyle ikisini de ektik. Hatta bazıları büyümüş bile. Şu anlık ekmekle geçiniyorum arkadaşlar ama nereye kadar ekmek yiyeceğim çok merak ediyorum. Şöyle girelim evimize. Aslında durun, ben şöyle bir şey yapacağım. İki tane cobblestone. <clears throat> Bunu buradan yapamıyor muyuz? Allah Allah. Ha doğru. Nasıl ya, anlamadım ben şu an. Neden olmuyor? Ha tamam anladım. Az önce ne yapmaya çalıştım? Ha, düğme yapmaya çalıştım. Ama olmadı. Cobblestone'lu olmuyormuş demek ki. Olsaydı cobblestone'la yapacaktım. Şöyle artık eve böyle gireriz. Eve zil mi yapsam ki? Zili de şuraya bir buton koyarım.
Ben video dışında burayı bayağı büyütürüm. O yüzden siz sıkıntı etmeyin. Şeye bir gidelim arkadaşlar köye. Oradan toplayabildiğimiz kadar seed değil de buğday toplayalım. Büyüdüyse. Ben yemek geçeceğim. Aa, maden. Ha, bir şey yokmuş. Maden sandım. Hayvan gibi demire ihtiyacım var arkadaşlar şu an benim. Demir kıtlığı çekiyorum ya. Seedleri almayacağım. Gereğinden fazla seedim var çünkü. Ekerim bunları. Yani <clears throat> boğazımda gıcık oluştu. Sabah ki yüklediğim videoda böyle bir şey yoktu ya. Arkadaşlar artık günde 2 tane Minecraft yüklemeye çalışacağım. Bu arada evde misafir var. O yüzden <clears throat> Harbiden boğazımda iyi bir gıcık olmuş. Aslında aklımda bir şey var. Ama gebermem inşallah. Şunu alayım. Şimdi bunu kazın. İnşallah kazar ya. O zaman ben bu obsidiyeni kazayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar obsidiyeni kırdım ama gelmedi. 2-3 kere elim kaydı, baştan kırdım. Kırdım kırdım olmadı. Ağlayacağım şimdi ya. Uzun uğraşlar sonucunda olmadı. Neyse, sövme işim. Tövbe ya, moralim bozuldu şimdi. Niye gelmedi acaba? Herhalde demir kazma ve üzerine geliyor. Ben gold kazma mı yapsam ki? Altın avuç değil de. Arkamı dönmeden büyüyorlar. Nereye ekebilirim? O zaman ben şunu alayım. Bunlar çok doyurmuyor aslında ya. Neden seedini verdin bana? Şuraya ekeyim de bari. O da küsmesin. Şaka yapıyorum. Video kötü olmasın diye konuşuyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Şunları alayım da. Öl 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 öl.
Evet arkadaşlar, döndüm, az önce baskın yedim. Bugün niyeyse çok baskın yedim ya ben. Evimize girelim şöyle arkadaşlar. Şimdi şarjım kaç? 67, daha çok var. Şöyle atayım. Yemek de çıktı, çok güzel. Şuradan bir tane odun alayım. Sırf bir tane şey için. Ha. Aa, burada kömür varmış. Benim istemediğim kadar glass'ım var arkadaşlar. Yani camım. Şunu koy. Başka ne koyayım? Deriyi buraya koy. Şu pancarı da şuraya koyayım. Ay, yanlış yere koydum. Yemek chest'im nerede? Yemek. Yemek chest'im ha, burada. Şimdi şu 6 tane şey de yapalım. Arkadaşlar bu benim ilk videolarım olduğu için çok kısa biliyorum. 4 dakikalık video yüklemiştim. Try Not Laugh Challenge. İlk Try Not Laugh Challenge'ım 4 dakikaydı. 4,5 dakika gibi bir şeydi. Arkadaşlar şu aklıma yani yapacak bir şey gelmiyor. Büyük bir ihtimalle bundan sonra akşam ya da yarın sabah bir video gelecek. İzlemeyi unutmayın arkadaşlar onu da. <clears throat> Sesim kötü geliyorsa özür dilerim. Şimdi tarlamıza bir bakalım. Büyümemiştir ama. Oo, creeper dolu. Creeper. Patlama. Aa, patlama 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 patlama. De de de. Daha burayı düzelteceğiz değil mi? Hayır. Tarlam bozuldu. Tarlamdan 1-4 gitti. Yani bir kum gitti. La git. Öldüm. Eşyalarım gitmesin. Bu ne? Eşyacıklar, eşyacıklar. Ekmeklerim nerede? Ekmeklerim burada. Baltam. Şimdi çok korktum ya.
Of. Çok korktum arkadaşlar. Yani bir eşyam gitseydi gerçekten çok üzülürdüm. Hele de demir eşyam gitseydi. Neden derseniz hiç demirim yok. 4 kalmamış. Şunları alayım. Neymiş arkadaşlar? Creeper'lardan uzak duracakmışız. Ben evden 4 alayım. Gideyim. Ya of, yine mi ya? O zaman burayı düzeltelim. Sonra da videoyu bitireyim arkadaşlar. Bu videoyu elimden geldiği kadar uzun tutmaya çalışıyorum şu an. Belki de anlamışsınızdır. Şöyle bloklardan bayağı da bir 4 var. 64 yeter herhalde. Yani yeter diye düşünüyorum. Şöyle girelim. Lan. Küreğim gitmiş. He, benim küreğim kırılmıştı zaten. Stickimizi yiyelim. Şuraya koy. Ben tarlayı video dışında düzeltirim. Sadece şu alanı düzelteceğim videoda. Çok kötü oldu ya bu bizim için. Blok koyamıyorum. Uzanmıyor. Allah Allah. Arkadaşlar bir de şu var. Videoları uzun tutmamamın sebebi de şu. Render ve edit beni çok uğraştırıyor. Bir video yani sabah yüklüyorum. Akşama anca yükleniyor arkadaşlar. Mesela sabah gelen video ya ben akşam attım. Sabaha yüklendi. 3-4 saat oldu o video yükleneli ve 4 yetmedi. Çok güzel. Of. Bunu video dışında düzeltirim diyesim geliyor ama yani videoyu uzun tutmak için böyle yapıyorum. Sıkılıyorsanız da söyleyin lütfen. Yani videoyu uzun tutmak istiyorum yani. Ne kadar uzun video sizin için daha iyi ama benim için zorlu oluyor. Yani beni de anlayın lütfen. İnşallah 4 yeter. Gidip yani kürek yapıp etraftan 4 kazmak istemiyorum artık. Hadi yet. Yetecek diye umuyorum. Daha birkaç yer daha var. O zaman bu kalan 6 taneyi de şuraya koyalım. 3 buraya.
Şöyle. 3 de buraya koyduk mu? Neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere ve bay bay.